Seçim yatırımı başladı. Emekli dar gelirliye 2026 planının arka planını konuşacağız değerli izleyenler. Bugün vatandaşlık maaşı konusunun aslında nasıl bir seçim yatırımı konusuyla alakalı olduğunu, hangi emeklileri ilgilendirdiğini kısaca bu videoda sizlere yorumlayacağım. Gün içerisinde bunun haberini paylaştık. Bu kanalda bu videoyu izleyenler bilir. Bu kanalda bu konuların üzerine daha çok yorum yapıyoruz. Bir anlamda yorum videosu değerli izleyenler. Burada paylaşacağım detayların başında kişisel olarak gözlemim iktidarın ilk seçim yatırımını yapıyor olması. Tabii akıllara şu geliyor, erken seçime mi hazırlanıyorlar? Bunların hepsinin cevabını arayacağız. Ama önce şunu söyleyeyim. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre ve Mehmet Şimşek'in bağımsız ekonomistlerin söylediği gibi yabancı yatırımcılara yaptığı sunuma göre 2026 yılı için bir planlama yapılıyor. Bunu kısaca özetleyeyim. Hangi emeklileri ilgilendirdiğini de anlatayım. Diyelim ki bir evde yaşıyorsunuz, iki kişisiniz. En düşük emekli aylığı üzerinden gidelim. Evinize sadece 16.881 lira giriyor. Bu projeye göre ise asgari ücret baz alınacak. Aradaki fark ne kadar? O farkı size ödeyecekler. Sadece bu değil. Mesela 17.000, 18.000, 20.000, 21.000 lira emekli maaşı alıyorsunuz. Aradaki fark 1.000 lira mı, 2.000 lira mı, 3.000 lira mı? Onu size ayrıyetten ödeyecekler. Yani burada ayrıca bir 22.000 lira vermeyecekler. O hiç geliri olmayanlar için. Ama en düşük emekli aylığı dahil burada düşük maaş alanlar varsa o farkı ödeyecekler. Başka bir gelirinizin olmaması lazım. Tabii bunun daha birçok prosedürü olacak. Birçok şeye bakacaklar, edecekler. Bunu yapabilirler mi, yapamazlar mı? Bunu daha çok uzun zaman tartışacağız. Tabii bugün bu haber gelince birçok eleştiri de yapıldı edildi. Zaten bu iktidarın 2026 yılındaki planları arasında. Ama şunu söyleyeyim, 2023 seçimlerinden önceye bir baktığınızda o dönemde de seçim yatırımlarındaki projeler tıpkı buna benzer nitelikteydi. İşte zaten konuşacağımız mesele de bu. Nasıl seçim yatırımı oldu ve bu erken seçim meselesi. Seçim yatırımı meselesi nedir? Kişisel olarak fikrim bu vatandaşlık maaşı konusu daha önceki 2023 seçimlerinden öncesini de çok yakından takip eden birisi olarak ne yönden takip ettik? İşte bu sosyal yardımlar, emeklilerle ilgili projeler, EYT meselesi benim görebildiğim kadarıyla önümüzdeki süreçte bir erken seçim olursa bu 2026'nın sonu 2027 neyse bu o dönem için adım atılmış ilk seçim yatırımı olarak okuyorum bunu. Emekliyle dar gelirliyle ilgili kısmına da bakacağız, konuşacağız ama bakın bundan önce ne yapıldı? Bağkur'un 9000 günden 7200 güne düşürülme meselesiyle ilgili Vedat Işıkhan ne dedi? Önümüzde daha 3 yıl var. 2026, 27, 28 bu süre zarfında yapabiliriz. Ama vatandaşlık maaşı konusunda ne yapılıyor? 2026 yılında bir pilot bölge seçilecek. Oradaki duruma bakarak bunu bütün ülkeye yayacağız. Bu tam bir seçime yönelik atılacak adımlar arasında duruyor. Şu ana kadar bir yalanlama olmadı.
Daha önce Cumhur Reyonu diye bir şey çıkmıştı. Bakın o yalanlanmıştı. Yine iktidara yakın bir medya yayın organındandı. Fakat bununla ilgili bir şey yok. Niye yalanlansın? Çünkü Mehmet Şimşek'in de bu konuyla ilgili yabancı yatırımcılara söylemlerde bulunduğu, sunumlar yaptığı birçok bağımsız ekonomist tarafından ifade edildi. Şimdi sizi 2023 seçimleriyle ilgili çok önemli bir yazıya götürmek istiyorum. Şimdi o dönem hatırlarsanız ekonomi yine çok tartışılıyordu. İktidara yine çok ciddi eleştiriler vardı ve iktidar neden nasıl kazandı diye sorgulamalar başladı. Ekonomist Mahfi Eğilmez bununla ilgili bir yazı yazdı ki bana göre o dönem ekonomi meselesiyle ve halk nasıl iktidara oy verdi konusuyla alakalı yapılmış en doğru tespitti. Neydi o? AK Parti'nin üye sayılarının çok olmasını göz önünde bulundurup AK Parti kendi üyeleri üzerinden kim ne kadar maaş alıyor, kimin sosyal yardıma ihtiyacı var, oradaki anketlerden çıkan sonuç nedir, ne değildir diye baktığını yazmış ve onun üzerine bir politika geliştirdiğini ifade etmişti. Ve 2021 yılında 15 milyon kişi sosyal yardım almış, 6 milyon haneye de yine çeşitli sosyal yardımlar yapılmıştı. O yazının içerisinde Mahfi Eğilmez diyor ki işin ilginç yanı bu yardım yapılan kişiler bu yardımı yapanın devletin değil de daha çok hükümetin yaptığını düşünüyor. Bunu da iktidarın üyelerinden kaynaklı halkın belli bir kesiminin ne istediğini bilmesine bağlamıştı. Yani aslında 2023 önceki uyguladığı politikanın bir benzerini bu önümüzdeki seçimler için şu anda iktidar masaya yatırmış vaziyette. Bu normal bir sosyal yardım konusu değil. Asgari ücretin 3'te 1'i olan sosyal yardımlardan bahsetmiyoruz. Burada açık açık deniliyor ki evine asgari ücretin altında para giriyorsa, ne kadar para cebine giriyorsa aradaki farkı ben vereceğim sana. Yani bunun tabii tespit süreci olacak, bakacaklar, detaylandıracaklar. Bu süreç uzun uzadıya daha devam edecek, tartışmalar olacak. Bugün mesela bakıyorsunuz, televizyonları açıyorsunuz. İşte erken seçim olacak mı? O bunu söyledi, şu bunu söyledi diye. Seçim ne zaman olur? İktidar ne yapmaya çalışıyor meselelerinde kişisel gözlemim bir seçimin yaklaştığını ekonomi programındaki adımlardan anlayabiliriz ki bakın o bunlardan bir tanesi. Ha bu benim yorumum. Onu söyleyeyim. Böyle bir bilgidir, kulistir şeklinde bunu aktarmıyorum. Bu benim yorumum. Çünkü 2023 seçimlerinden önce de buna benzer şeyler yaşamıştık. EYT döneminde yaşanmıştı. Bu vatandaşlık maaşı konusu da tıpkı buna benziyor. Ha burada farklı bir durum söz konusu. Onu söyleyelim. 2023'te iki tane seçim oldu. 2023 seçimlerinin dışında bir şey daha oldu. Şimdi buradan ne yapılmaya çalışılıyor? Belli bir kitleyi kendine iktidar çekip oradan oy kazanmaya çalışacak. İşte muhalefet de başka bir proje getirecek. Böyle bir kıyasıya mücadele olacak. En son yerel seçimlerde emeklilerle ilgili olanı bir hatırlamak lazım. O dönemde emeklilere o kadar tepki olmasına rağmen adımlar atılmıştı ama çok küçük adımlar atılmıştı ve hatta Ya neden bu kadar az adım atıyorlar? İktidar emeklinin oyunu istemiyor mu diye biz de tartışıyorduk ve günün sonunda orada iktidar emekliler açısından bir kan kaybı yaşadı. Burada tabii şöyle tartışmalar da var. Emekliler arasında görüyorum. İşte emekli için beklenen çalışma buydu. Emeklilere yapılacak şey buydu. Ben böyle düşünmüyorum. Bu daha genel. Tabii ki içerisine emeklileri de alıyor. En düşük emekli aylığı alanları içerisine alan bir düzenleme. Ama bu daha genel, farklı kitlelere yönelik adım atma projesi. Diğer emeklilerle ilgili çalışma bambaşka bir mesele. Çünkü o 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde işe yaradı. İktidar açısından düşünüyorum. Ama yerel seçimlerde işe yaramadı. Şimdi yine buna benzer bir şeyi önümüzdeki yapılacak seçimlerde artık 2026 sonu mu olur, 27 sonu mu olur? Bu seçimlere bir hazırlık olarak düşünülüyorsa buradan emekliden bir artı puan iktidar alamaz. Bunu daha önce alamadı ki neden bu projeyle tekrar böyle bir şey denesin? O yüzden ben bunu biraz ikiye ayırıyorum. Seçim tarihi meselesiyle ilgili de birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şu anda biliyorsun işte seçim ne zaman olacak, bugün mü olacak, şu gün mü olacak diye şu an Türkiye'de bir ittifak var ve bu ittifak süresince şu anda ittifak tarafları AK Parti, MHP bir problem olmadığını ifade edip söylüyor. Tabii sadece her şey ittifaka bağlı değil. Dünyada oluşan gelişmeler var. Ülke içindeki siyasetteki gelişmeler var ve biz iktidar kanadından ya da ülkedeki koşullara bakarak normal şartlarda 2027'nin sonunda planlanan bir seçimi 2026'nın sonunda da görebiliriz. Böyle bir ihtimal zayıf da olsa şu an için var. O yüzden işte Bağkur meselesini bu şekilde ifade etmeleri, ev hanımları konusunu ifade etmeleri, emeklilik sistemiyle ilgili değişiklikleri, aile yılı ile ilgili konuları ve işte gördüğünüz gibi bu vatandaşlık maaşı meselesiyle ilgili konuları 2026 yılında ne olur ne olmaz meselesi üzerine yorumluyorum ben. Yani 2026 yılında eğer bir seçim ortamı oluşursa, böyle bir tartışma yürürse iktidarın bu gibi projeleri daha da hızlandıracağı fikrindeyim. Yani 2027'nin sonunda bir seçim düşünülüyorsa bu vatandaşlık maaşı olur, başka projeler olur, daha çok proje olacak yani. Bu gibi projeler bir yıla yayılır ama daha erken olursa emin olun birkaç aylık süreçte bunlar hızlıca yapılır değerli izleyenler. Bu kanalda bu tarz videoları izleyen izleyicilerimize tekrar duyurayım. Bu haberi görmüş olabilirsiniz. Ya biz bunu gördük, bize ne anlatıyorsun diye söylüyor olabilirsiniz. Zaten bu kanalın konseptinde, en azından bu video konseptinde zaten bu haberleri alıyoruz. Ayrıyetten de bir yorumluyoruz akşam saatlerinde. Takip eden, düzenli gören izleyicilerimiz varsa zaten onlar biliyordur. Hani bunu tekrar tekrar alışana kadar izleyicilerimiz bu video aracılığıyla ifade etmeye çalışacağım. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Güzel bir akşam diliyorum. Ayrılmadan videoyu beğenmeyi unutmamanızı rica ediyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi lütfen yazınız. Görüşmek dileğiyle.